Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği, en çok üstüne titrediği kulları peygamberler. Bir de onların içerisinde Yusuf peygamber ne kadar ince, ne kadar hassas bir peygamber. En sevdiği kullarından olan peygamber zümresinden Yusuf'u kuyuya atıyor. Atan kim? Allah. Çocukluğumdan beri çok sordum durdum. Dedim ki seven sevdiğine böyle yapar mı? Siz yapar mısınız? Sevdiğiniz çocuğu kuyuya atar mısınız? Yok. Biz Allah kadar temiz sevmediğimizden nefsimiz karışır bizim. Bak şimdi. Bu tertemiz bir sevginin ürünü. Allah kuddüstür. Biz şimdi o ölçüde temiz sevemediğimizden biz anlayamıyoruz onu. Hakiki sevme bambaşka bir şey. Ama çocukluktan beri çok sorguladım. Dedim ki seven sevdiğine böyle yapar mı? En sevdiği zat olan peygamberlerden Yusuf peygamberi kuyunun dibinde inim inim inletecek. Allah Allah, acaba dedim nedir bunun hikmeti? Bakın bir hadis var. Eğer Allah bir kulu severse dua edişini, duanın Türkçesi nedir? İstemek. Yani kendisinden istemesini, bir çocuğun annesinin paçasına yapışır gibi sürekli Allah, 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 Allah demesini yani. Eğer Allah bir kulu severse dua edişini dinlemek için onu bir sıkıntıyla sınar diyor. Buradaki asıl amaç Yusuf peygamberin acizliğinden çıkan o mükemmel isteyişten Allah Azze ve Celle'nin mukaddes bir memnuniyet duyması.